Merhaba arkadaşlar, kanalımın ilk videosuna hoşgeldiniz. Bugün sizinle e üzeri x çarpı sinüs x'in integralini hesaplayacağız. Bu integrali hesaplayabilmek için bilmemiz gereken yöntem kısmi integrasyon yöntemi. Kısmi integrasyon yöntemi u çarpı dv eşittir u çarpı v eksi v çarpı du şeklinde hesaplanıyor. Şimdi bu yöntemi kullanarak integralimizi hesaplayalım. Burada e üzeri x'e u diyorum. E üzeri x eşittir u sinüs x dx eşittir dv. E üzeri x u'ya eşitse, her tarafın diferansiyeli alınırsa e üzeri x dx eşittir du olur. Burada da her tarafın integrali alınırsa eksi kosinüs x eşittir v olur. Şimdi bulduklarımızı yerlerine yerleştirelim. U çarpı v yani e üzeri x çarpı eksi kosinüs x eksi integral v çarpı du. V dediğim eksi kosinüs x'ti. Daha sonra du'yu yazıyorum. Bu da e üzeri x çarpı dx oluyor. Bunları düzenleyelim. İntegral e üzeri x sinüs x dx eşittir eksi e üzeri x çarpı kosinüs x, buradaki eksiyle dışarıdaki eksi birbirini götürür. Artı integral e üzeri x çarpı kosinüs x dx ifadesini elde ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada tekrar kısmi integrasyon yöntemi uygulamam gerekiyor. E üzeri x'e u diyorum. Kosinüs x dx'e dv diyorum. E üzeri x'in diferansiyelini alıyorum. E üzeri x dx eşittir du. Kosinüs x'in integralini alıyorum. Sinüs x eşittir v oluyor. Tekrar kısmi integrasyon yöntemini kullanarak yerlerine yerleştireceğiz. E üzeri x çarpı sinüs x dx eşittir. Bunu olduğu gibi yerine koyuyorum. Eksi e üzeri x çarpı kosinüs x, daha sonra u çarpı v yapmam gerekiyor. Artı u dediğim e üzeri x'ti. V dediğim sinüs x eksi integral v çarpı du yani sinüs x çarpı e üzeri x dx diyorum. Burada görmemiz gereken Sinüs x e üzeri x ile baştaki e üzeri x sinüs x eşit. O zaman ben bunu karşıya atarsam 2 tane integral e üzeri x çarpı sinüs x dx eşittir. Burada da e üzeri x'lerimiz ortak. E üzeri x parantezinde sinüs x eksi kosinüs x bulunuyor. Şimdi bunları biraz daha düzenlememiz gerekiyor. Her tarafı 2'ye bölersem integralimiz yalnız kalıyor. E üzeri x çarpı sinüs x'in integrali eşittir e üzeri x bölü 2 çarpı sinüs x eksi kosinüs x bulunur. Demek ki bizim integralimizin sonucu e üzeri x bölü 2 çarpı sinüs x eksi kosinüs x bulundu. Bu şekilde integralimizi elde ettik. Bir dahaki integrallerde görüşmek üzere arkadaşlar.